Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok ciddi bir konu hakkında konuşacağız. Daha önce podcastlerimde saçımın uzun olduğundan bahsetmiştim. Undercut saç modeli kullanıyorum. Erkeklerde saç uzatma sürecinden bahsettiğim podcast'te uzatma süreci ve sorunlarından bahsetmiştim. Bugün konuşacağımız konu saçı uzun olan herkesi ilgilendiriyor. Saç konusunda yıllarınızın boşa gitmesini engelleyecek olaylar anlatacağım. Kanalımı takip ediyorsanız az çok bilirsiniz. Denemeler ve yeni şeyler yapmayı seven biriyim. Ama bu merak saç konusunda benim neredeyse iki seneme mal oldu. Saçlarımı usturayla sıfıra vurup o seviyeden uzattığım için hiçbir kuaförün yapamayacağı kadar güzel natürel katları vardı. Undercut modelinin usturadan sonra yukarıda bağlanma seviyesine gelmesi tam bir sene falan sürüyor. Eğer undercut değil komple natürel uzatacaksanız bu süre usturaya vurduktan sonra bir buçuk seneyi bulur. Ben Mart'ın birinden diğer Mart'ın birine saç uzunluğumu ölçtüm. Önceden yirmi nokta yedi demiş olabilirim, tam hatırlamıyorum. Ama bugün notlarıma baktım, bir senede saçım yirmi bir nokta yedi santim uzamış. Eğer kendi saçınızın gerçek uzunluğunu hesaplamak isterseniz kısaca nasıl yapacağınızı anlatayım. Saçınızı tarıyorsunuz, tarağa takılan en uzun tellerden elli tanesini ölçüp ortalamasını alıyorsunuz. Kim uğraşacak demeyin, ömürde bir kere yapılan bir şey, on dakikanızı falan anca alıyor. Esas konuya geri dönelim. Eğer benim yaptığım hatayı yaparsanız bu size iki seneye mal olacak. İnternetten evde saç kesme videolarını izledim. O sıralar korona yüzünden sık sık sokağa çıkma yasakları falan oluyordu. Bulaşının yoğun olduğu yerlere gitmeye de çekiniyordum, berberler gibi mesela. Ben de dedim ki videolarda izlediğim gibi saçımı yukarıda toplayayım, sonra makasla keseyim. Saçımı ısladım, topladım, bir kestim abi. O fail videolarındaki insanlardan beter oldum. Böyle kıpkırmızı oldum. Aynadan böyle kendime bakıyorum. Ne yaptığımı böyle realize ediyorum. Saç böyle kesildi, yukarıda çanli gibi oldu. YouTube'da izlediğiniz videolardan tamamen alakasız oluyor. Bir kere saçı sağdan sola eşit kesemedim, yamuk kestim. Bunu düzelteyim derken iki üç parmak daha kısaldı. Baktım olmayacak, bıraktım. Devam etsem saçı da bağlayamayacağım. Yukarıdan tek noktadan kestiğim için saçım sadece o noktada toplanabiliyor. Ve orası kalından inceye doğru falan değil. Kesilmiş ağaç kütüğü düşün. Onun gibi kalın ve sağa sola püsküllü. Hayal edebildin mi o durumu? Ya sen bu kadar dikkatli ve öngörüye önem veren bir adamsın. Elimde ayna saçıma bakıyorum. Oturdum ağlayacaktım. Sırf saçların natürel katlı olsun diye usturadan sabredip iki sene saç uzatmışsın. Kalkıp böyle bir salaklık nasıl yapabilirsin? Kendi kendime tühleniyorum. Hala aklıma geliyor, böyle kıpkırmızı oluyorum. Asla böyle bir hata yapmayın. Saçınızı evde kendi kendinize kesmeye kalkmayın. Veya herhangi birine kestirmeyin. Şimdi saçı yukarıda topladık, tek bir noktada kestik. Önden arkaya doğru uzayan saçın boyutu uzun kaldı. Bir karış kadar. Arkadan uzayan saç da öyle ama tepeden uzayan saç öyle olmadı.
Bu tam kafamızın ortasından tepeden uzayan saç dört beş parmak uzunluğa kadar kısaldı. Arkaya doğru toplamaya kalksam saç hemen açılıyor. Tokaya, lastiğe falan yetişmiyor, tel tel atıyor. Tam enseye doğru altta da toplayamıyorsun. Yine saç yetişmiyor. Bu sefer ortada önde yetişmiyor. Bu hatadan dolayı iki üç ay dışarı çıkarken jöle sürmek zorunda kaldım. Yoksa hareket ettiğimde saç lastikten hemen çıkıyordu. Saçı güzel gösteren natürel katlar yerine ağaç kütüğü gibi kesilmiş fırça görünümlü bir saçla uzun süre dolaşmak zorunda kaldım. Önden gelen üstteki saç saçınızı kapatmadığı için o iğrenç kesim kafanızda tel fırça varmış gibi görünüyor. Öndeki saçın kestiğiniz yerden ensenize kadar uzaması için en az yirmi santim uzaması lazım. Yani bir sene diyebiliriz. E kafanızın ortasından uzayan saçın bu önden gelen saçı geçmesi lazım ki natürel kat görüntüsü olabilsin. Nasıl bir şey oluyor biliyor musunuz? Kafanızın arkasından uzayan saç omuzunuza kadar geliyor ama saçınız arkada bile lastikle toplanmıyor. Çünkü önden ve ortadan gelen saçlar yetişmiyor. Bu yüzden diyorum bu hata iki senenize mal oluyor. Yani saçınız ilk düzeltme için yirmi santim uzayacak. Ondan sonra yirmi santim daha uzayacak ki kuaför natürel kat verebilsin. Şu an benim saçım hala tam natürel katlı haline dönmedi. Yakın zamanda makası kuvvetli iyi bir kadın kuaföre gidip dört parmak kestirerek işin ehline natürel katları tekrardan yaptıracağım. Saçı bağladığımda ucu böyle kütük gibi fırça gibi olmasın. Uca doğru incelerek üstteki saçların kapatarak bittiği şekilde natürel olsun. Ben kendime çok kızıyorum ama tühlenmiyorum. Hatayı ilk yaptığım andan itibaren hemen çözüme odaklanmaya başladım. Mesela saçı ilk yamuk kestiğimde devam etseydim belki de bağlanamaz hale gelecekti. Beni yarım sene daha geriye atacaktı. Belki de bu yüzden saçımı tekrardan kısaltmak zorunda kalacaktım. Videoları izledim, böyle bir hata yaptım ve şimdi bu hatayı yapacak herkese tecrübelerimi, hatalarımı doğrulukla, samimiyetle aktarıyorum ki özellikle saçı için kıyametleri kopartacak kadın arkadaşlarımız bu hatayı yapmasınlar. Çünkü bu hata bir insana iki seneye mal oluyor ve o saç izlediğiniz videolarla alakasız berbat bir hale geliyor. Biz o videolarda saçın nasıl durduğunu ve katlarını net olarak göremiyoruz. Sadece birkaç açıdan görebiliyoruz. Ama bunu aynaya baktığında kendinde çok acı ve net bir şekilde görebiliyorsun. Geri dönüşü de olmuyor. Peki diyelim ki siz de bu hatayı yaptınız. Saçınızı kesip mahvettiniz. Nasıl hareket etmeniz lazım? İlk önce o makası ortalıktan yok edin. Bırakın o makası, saçınıza bir daha dokunmayın. Saçınız çok kötü durumda da olsa, aşırı yamuk da olsa vakit kaybetmeden iyi bir kuaföre gidiyorsunuz. Ve yaptığınız hatayı üstünü kapatmadan, yalan söylemeden olduğu gibi kuaförünüze anlatıyorsunuz. Dürüst olun arkadaşlar. Nasıl kestiyseniz, ne yaptıysanız hepsini anlatın. Kimse sizi yargılamak için, dalga geçmek için çalışmıyor kuaförde. Saçını önden mi toplayıp kestin, yukarıdan mı, yandan mı, başka hangi işlemleri yaptın, hepsini anlat. Zaten gitti diye saçınızı komple kestirip kısalttırmayın.
En kötü ihtimalle saçınız lastikle toplanacak bir hale getirilebiliyor. Zararın neresinden dönerseniz kârdır. Bir hata yaptık, bu da bize maliyetli oldu, tecrübe oldu diyerek saçınıza kaynak ve keratin uygulaması yaptırabilirsiniz. Ben sadece yamuklukları düzelttirdim ama benim için dört beş santimlik kuyruk bile yeterliydi. Fakat saçı kısalsın, herhangi bir şey olsun, evi bırakın odasından bile çıkmayacak kadınlar var. Yani bu durumun kafaya takanı çok. Kaynak düşünmüyorsanız veya yaptıramıyorsanız şöyle bir seçeneğiniz var. Kadınların saçları erkeklerden daha hızlı uzuyor. Benim saçım yılda yirmi bir nokta yedi santim uzadı. Kadınlarınki tahminim yirmi beş yirmi altı santim uzayabilir. Kızlar soruyor nokta com'da bakmıştım. Ortalama bu şekilde rakamlar yazmışlar. Soğuk suyla yıkarsanız ve yıkama sonrası saçlarınızı tutup çekerseniz daha hızlı uzadığı söyleniyor ve bunu söyleyen kişiler de öyle normal kişiler değil, ünlü kuaförler ve saç uzmanları. İyi bir marka olan saç uzatma ürünleri de işe yarıyormuş. Ama sonrasında saçınız yıprandığı için keratin yüklemesi yaptırmanız lazım. Bunu da söyleyeyim. Bu konuları siz de internetten ayrıntılarıyla araştırın. Bunların hepsini uygularsanız, kadınlar için söylüyorum, sanırım yılda otuz santim saçınızı uzatabilirsiniz. Saçınızın toplanmasını engellemeyecek şekilde üçer dörder ay arayla saçınızı en alttan dörder beşer parmak kısalttırın. Ufak ufak iki sene içinde sizi de çok etkilemeden eski natürelliğine dönecektir. Yani arkadaşlar saç kesim olayı öyle evde aynanın karşısında kumaş makasıyla falan olacak iş değil. Bana kalırsa bu YouTube'daki evde saç kesme videolarının hepsinin kaldırılması lazım. Çünkü insanın yıllarına mal olacak yanıltıcı bilgiler içeriyor. Bununla ilgili YouTube'a kendi yaşadıklarımı ayrıntılarıyla anlattığım bir mail atacağım ve bu tür bütün Türkçe kaynakların kaldırılmasını YouTube Türkiye'den talep edeceğim. Yani anlatacaklarım bunlar. Hatalarımızda varız. Başkalarının aynı hataları yapmasını önlemek için de tecrübelerimizi aktarmalıyız diyorum. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.